Şimdi tabii burada önemli şey nedir dersen, öncelikle anne baba çocuğu her haliyle ne yapacak? Kabullenecek. Yani bu çocuklar biliyorsunuz zekası normal ve normal üstü olduğu için, yani zihinsel gerilik olmadığı için işte farklı oyunlarda, farklı konularda çok farklı güzel yorumlar yapabilirler. Dolayısıyla böyle bir kapasitesi olan bir çocuk akademiye geldiğinde, yani okuma, yazma veya matematiksel işleme geldiğinde sorun yaşadığında aile bir şok yaşıyor. Yani çocuğun aslında kapasitesi var ama istemiyor, istese aslında yapar kısmına dönüyor. Ve dolayısıyla anne baba bunu kabullenmediği sürece de yardım ve destek arayışı da gecikiyor. O yüzden birincisi yapıyı tanıyacaklar, kabullenecekler. Ama burada önemli şeylerden bir tanesi genel olarak söylediğimiz şeyler. İşte dışlamayacaklar, aşağılamayacaklar, karşılaştırma yapmayacaklar, doğru beklenti içinde olacaklar, yavaş öğreneceğini ve öğrenmede tekniğin önemli olduğunu, gerekirse özel öğrenme güçlüğü konusunda eğitim desteği verebilecek eğiticilerden destek almaları gerektiğini bilecekler. Onun haricinde bu çocukları doğru motive edecekler. Çünkü zaten zor yapıyor. O zaman biz beklentimiz diğer normal dediğimiz, yani özgül öğrenme güçlüğü olmayan çocuklar gibi olursa zaten bu çocuklar masaya oturamaz. İyice geri kaçarlar. Dolayısıyla doğru motivasyon da son derece önemli. Doğru beklenti ve çocuğu tanımak son derece önemli. Şey gibi bir şey bu. Mesela dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu var diyorsunuz. Aile çok paniklemiyor. Ama özgül öğrenme güçlüğü diyelim ki okuma bozukluğu, yani disleksi var diyorsunuz. Aile perişan. Zannediyorlar ki hiç düzelmeyecek ve ömür boyu bu hastalık devam edecek. Hayır, her hastalık, yani her bozuklukta olduğu gibi erken tanı önemli. Çocuğun kapasitesi önemli. Erken yaşta müdahale edici programların olması önemli. Çocuğu tanımak önemli. Doğru beklenti içinde olmak önemli. Ve erken tanı konduğu zaman da, erken yol alındığı zaman da ve düzey de hafifse özel öğrenme güçlüğünün, bu düzelebilecek bir bozukluk. Kendiliğinden değil, doğru eğitim.